Bisikletli Yaşam'dan merhaba sevgili izleyiciler. Havalar soğudu, Bursa'ya ilk kar düştü. Gerçekten bugün de soğuk bir hava var ama bu soğuk hava bisiklet kullanmamıza tabii ki engel değil. Ee, yaklaşık iki haftalık bir aranın ardından ben de bisikletime bineceğim bugün. Ee, iki hafta benim için gayet sıkıntılı geçti çünkü bir sakatlık yaşadım bisikletle ilgili olarak ama bugün artık bisikletime kavuştum ve sizlerle birlikte bugün turlayacağız. Nereye gideceğiz bugün? Gündoğdu'ya gideceğiz ve bu soğuk havada bisiklet kullanmanın püf noktalarını sizlerle paylaşacağız. Bisikletli Yaşam başlıyor.
Enrique, this is for the dirty girls all around the world.
Usher. Here we go. Dirty, dirty dancer.
Bisikletli Yaşam'da bu hafta tarihi dört bin yıl öncesine dayanan Bursa'nın en eski ve en güzel yerleşim yerlerinden biri olan Gündoğdu'ya pedallıyoruz.
She don't sleep. She's a five when she drinks, but she's a ten when she's on top of me. She don't wanna love.